Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümümüze de ağaçlarda farm atarak başlıyoruz. kırk M paramız var, gireceğimiz bir sürü M S'miz var. üç beş M'likte ıvırımız zıvırımız var satılacak. Bölüm hedefimiz öncelikle kısa bir sürede şu kolluğu ya da kafalığı hemen artı yedi yapmak. Onun sonrasında biraz para kasmak ki artı yedi diğer parçalar için biraz paramız olsun. Farklı bir şey yok. Ben burada kasacağım. Şu an saat yedi buçuk akşam, iftara bir kırk beş dakika falan var. İftara kadar kasmak istiyorum. Umarım darlanmadan kasarız. Güzel para kasarız tekrardan. Sonrasında da bildiğiniz gibi Mayıs ayı boyunca attığım videolarda bin beğeniyi geçen her video için, e, çekilişimize birer tane, e, kod ekleyeceğiz. Onun için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Fazla uzatmadan hadi bakalım bölümümüz başlasın. Diğer yedi metremizi de bu bölümde alalım. Şimdi ağaçlarda farm atmaya devam ediyoruz. Şöyle on bir tane weapon scroll, sekiz tane armor scroll oldu. Şöyle de çöpümüz var. Onun dışında şundan düşürdüm. Bir Twitch'te yayındayız bildiğiniz gibi. Küçük bir para katlama denedik. Bir G B kaçtı. Şu absorption'ı attı. Bunun piyasası ne bilen varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Onun dışında Sirius ikide J R'ye gireceğiz. Şüpheciyim bayağı. Timed'da ya da S birde alışığım girmeye de burada ilk defa gireceğim. Umarım kazanırız diyelim. Fazla da uzatmadan J R'ye geçelim. Şimdi J R'yi kaybettik maalesef. Stone Golem Farm'a geçtik. altı tane T S kastık. Çöplerimiz var. Bayağı bir çöpümüz var. Çöpleri satıp farm'a devam edeceğiz. Umarım başarılı bir farm atarız. Stone Golem'in orada Mastodon tekli slotta birazcık kasabildim. Azıcık da Stone Golem farmına devam ettik. Şöyle şu şekilde, e, S C'lerimiz. Onun dışında da şunları da satalım. kırk M parasına tekrar çıktık. Kötüyüz. Çok kötüyüz. Neden kötüyüz abi? Slot bulamıyoruz çünkü kasacak. O yüzden kötüyüz. Zorluyoruz bakalım. Direklere girdik, bir şey alamadık. O da üzücü oldu. Bir sürü M S var. Uygun bir zamanda bunlara girip aslında parayı kırabiliriz. Bilmiyorum bakalım. Akşam J R'sini kazandıktan sonra M S'lere de girsem çıkartırım herhalde bir G B ya. Öyle hissediyorum. Ama sadece his aşamasında. Hadi ben farm bakayım. Ağaç slotunda kasıyorum. Sirius ikiye girdim. altı tane weapon scroll attı. Ve bayağı çöp var. Ağaç slotu bayağı başarılı bir slot arkadaşlar. Bayağı güzel ama K S'si hiçbir şekilde bitmiyor. Sirius ikide e, darlamaya gelen asaslar ezik birazcık sanırım. Ondan dolayı kesiyorum direkt gelenleri. Ne kadar N P olmuş? yüz seksen beş olmuş. üç dört kişi falan geldi. Bakalım ya. Umarım güzelce kasarız. Gerçi şimdi iftar var. Yine yarım kalacak. Şöyle bir on beş on altı tane olsa, zaten önceden biriktirdiğimizde on üç tane var. Birikiyor böyle. Pazar kurana kadar hepsini biriktireceğim burada bu şekilde. En son satarız. Akşam J R'si çok önemli. Dün kaybettim. Bugün kazanmam lazım artık. Umarım kazanırız. Bir de Silver Bar gelsin. İtemi alırız. yedi metreli setin fiyatı on bir G B'ye kadar düşmüş. Buydan alsan on nokta dörde bile alabiliyorsun sanırım şu an.
Onun için bir kafamda deli sorular var. Çok darlanıyorum. Bu kadar çok darlanmaya devam edersem belki bir tık pazara ya da Ardream'e yönelebilirim arkadaşlar. Bu konuda hakkındaki düşüncelerinizi de belirtirseniz sevinirim. Ama tabii şu yedi seti mutlaka yapacağız abi. O hedefi mutlaka tamamlamamız lazım. Güzel bir çar yaptık. Yarıda bırakmak olmaz. Şimdi çıktık slottan, iftar var. on iki tane kastım. Çöpler gani gani. Bunların hepsini satayım. Bir iftar yapalım. Sonra M S'ler olabilir, Drake olabilir, farma devam olabilir, bilmiyorum. Şimdi geldik. on dört tane M S'miz var. Güzel droplar bekliyoruz. Bize bol şans diyelim. Size de keyifli seyirler diyelim. Hadi bakalım, let's go. on dört tane M S girdik. Bu on dördüncüsü, en sonuncusu abi. Bakalım bundan bir drop alabilecek miyiz? Daha öncesini göstermedim. Drop alamadık. on dört M S'de üç tane drop'umuz var. Old Crystal Neck, Old Crystal Ring, Old Belt of Quickness. Battık arkadaşlar. Şu üçü zorlasam beşen belki yapacak. yüzde üç falan kastık. Kastığımızı X P kaldık diyelim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar J R'yi maalesef kaybettik. Üzücü oldu dediğim gibi. Çok komik kaybettik yani ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. İkisini kırdıracağım ben şimdi. Bir bus alsam yeterli. Shell, bus vermedi. Shell'den de madem bir deko paklar bizi. Ee, S üçe geçip pazar kuracağım artık. Şunları satsam bir altmış altmış beş M param olacak old takılarla birlikte. Para kasamadık ya bu bölüm hiç. Farklı yerlerde farm attık ama şuradan bir deko gelmediği sürece para gelmiyor yani. Devam ki. Bir yeni günden selamlar arkadaşlar. S birde farm atacaktım normalde. S ikiye girdik. Savaş var şu an. E, hayatsızca Evil Wizard dönüyoruz. Bu arada bütün eşyalarımı, varımı, yoğumu, her şeyimi sattım. Şu an yetmiş üç M beş yüz K paramız var. Ulan, ulan. Abi kaç kişi vuruyorlar? Kaç kişi öldüm. Öldüm. Evet, teşekkür ediyoruz. Öldük. Varımızı yoğumuzu sattık. yetmiş üç M paramız var şu an. Kasmaya devam edeceğim. Şurada bir iki ron almam lazım. Zorlayacağım biraz. Bakalım olmazsa başka bir slot bakarım. Akşam da J R'yi kazanalım. Biraz daha dileniriz. Bir G B yapsak yeterli oluyor R T D koymak için. üç günde yapamadık. Biraz depresyonda gibiyim arkadaşlar. Hayattan keyif almıyorum. Fako biraderim de Green Card'dan has not been selected oldu. Sıkıldım ya. Evlenmeme kaç gün kaldı biliyor musunuz? on altı, on yedi gün falan kaldı. on sekiz, on sekiz gün sonra evleniyorum abi. Sonra yeni evdeyiz. Yeni hayatlar. New challenge start. Bilmiyorum. Neyse çok konuştum. Devam edelim. Evet, E V farmından maalesef bir şey alamadık. Sonra Barlog farmına geçtim. Barlog'da bir süre farm attım. Oradan sonra da şimdi Boro'ya geldim. J R'ye kadar burada farm atacağız. J R'de yarım saat var. J R sonrası da Boro Balrog devam edecek arkadaşlar. Bugün güzel uzun bir farm atacağız umarım. Hadi bakalım, bol şans.
İlk drop'umuz Mitril göğüslük arkadaşlar. Kardeşim helikopter diyerek devam ediyoruz. Bir tane de Mitril bot aldık. Devam ediyoruz. Evet, sonunda J R kazandık ve de Silver Gem geldi. Bayağı temiz oldu. üç Silver bir bilek kafadan on iki M falan böyle ayıralım. Ee, C Z farmımıza devam edelim. Gün sonunda alalım artık şu Mitril yediyi de hep beraber rahatlayalım arkadaşlar. Devam. Balrog'a geçtik. İlk drop'umuz Mitril kolluk oldu. Bunu sessizce cukkalıyoruz abi ve farm'a devam ediyoruz. Bir drop daha aldık Dragon kafalık. Hemen şuraya pırr helikopter yazıyoruz. Ve devam ediyoruz farm'a. Şimdi arkadaşlar, e, farmımızı bitirdik. yirmi M civarı bir para düşecek. yirmi bir yirmi iki M falan düşecek. Ben önden avans olarak istedim. Bana dedim yirmi M vermen lazım. Ben yedi mitril alacağım dedim arkadaş. Sağ olsun verdi. dört parça drop'umuz var gördüğünüz gibi, sizler de gördünüz, izlediniz. E şimdi S üçe geçeceğim. Silver gemleri satacağım. E, bunları satacağım. Üstüne de bir parça artı altıyı satıp bir parça daha artı yedi koyacağız. Çara bölümde bitireceğiz. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi S üçe geldim ben. Artı altı kolluğumu yüz on iki M, yüz on üç M'den pazara koydum. E, bu satıldığı zaman artı yedisini çok rahat alacağız. üç tane Silver Gem, bir tane Black Gem'i de buya attım. Şimdi bazı arkadaşlar söylüyor kanka neden buya atıyorsun diye. E, buya atma, attığım fiyat üç M altı yüz on beş K'ydı. Selde satış fiyatı da üç M altı yüz elli K arkadaşlar. Yani nasıl kar zarar yok. Yani kar diye bir şey yok. Büyük ihtimalle buydan alanlar bekletip öyle satıyor çünkü. Selde sattığın zaman daha az alıyorsun yani. Saçmalık. Neyse. Uzatmayalım. Koyduk pazara. Şunu da daha önce yaptığımız bir kumarlardan düşürmüştük. Ama bu fiyata falan satılmaz, öylesine koyuyorum. Belki satılır. Pot parası çıkar. Hadi bakalım şöyle koyalım. Dursun. Satılırsa hemen yediye alır. Bölümü de finishleriz artık. Devam. Kafalığı sattım. iki yüz yediden param var şu an. Buya attım. yüz beşten buya attım. Olan paranın üstüne eklendi. Şimdi arkadaştan iki G B'ye artı yedi mitril kafalığı alacağım. Buradan kendisine selamlar. Çok güzel fiyata veriyor. Oyunu bırakıyormuş zaten. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Mitril kafalığımızda şöyle pıt dedik aldık. Şunu bir kitleyelim. Kitledik itemımızı, şöyle takıyorum. Hemen A P M bakıyorum. En son iki bin iki yüz otuz iki idi. iki bin iki yüz kırk dört oldu. Sadece üç parça kaldı. D C Pre'nin bitmesine sekiz gün var arkadaşlar. üç parça artı yedi daha koyduk mu benim için yeterli. Ee, ne yapacağız? üç G B kastık mı bizim için yeterli olur. Bir şey kaldı mı satılacak ya? E B scan var lan. Yok mu be gold bar almamız? Şöyle Hop. Yokmuş. Shell'i de kırdıralım. Şunu var ya bak. Bir G B para katlama yapacağız dedik. bir G B çektim. Bölümle alakası yok. En son kalan paramla kırdırdım bir Super Box. Superior Direct Box şunu attı. Kan, böyle küçük çaplı bir kalp krizi geçirdik başta. Şöyle şuradan da bir deko ver. Vermedi, fake attı. Neyse arkadaşlar, güzel bir bölüm oldu. Item'ımıza kavuştuk. Sonraki bölümümüzde de umarım kolluk, donluk, göğüslükten birini hızlıca alırız. Ben hızlıca alacağımızı düşünüyorum. Çünkü tekrardan Boro Balrog farmlarına başladık. üç günde hallederiz. Fazla uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi çekiliş vardı bildiğiniz gibi. Onu da hızlıca çekelim. Şöyle üç tane kazananımız olacak arkadaşlar. Ee, bu kazananlarımızdan birincisi bin beğeniyi geçtiği için dört yüz K C. İkinci ve üçüncüler de yirmi beş liralık bynogame bakiye kodu alacaklar. Ee, yazdım şöyle işte etiket bynogame yapın demiştim. Ee, videomuzu da koyduk buraya. Şöyle şuradan yorumları getir diyorum. Evet, yorumları getirdi şu an. Palha diyor burada herkesin göreceği. Saçma sapan şeyler çıkıyor falan. Geç bunları, geç. Evet, şu animasyonu geçelim. beş saniye olsun. Hadi bakalım, umarım ihtiyacı olan birine çıkar diyorum. Yarışmayı başlatıyorum. Ve kazanan bekliyoruz. dört yüz K C'nin kazananı Okan Uzun Kız oldu. Fırat Tugay ikinci olarak yirmi beş liralık bynogame aldı. Ümit Çağlar da yirmi beş liralık diğer bynogame aldı. Ümit hayırlı olsun. Twitch'te de subscriber'ımız. Bu arkadaşlara e, ne yapacağız? Instagram üzerinden O-, Okan'a dört yüz K C'sini, Fırat'la Tugay'a da, e, Fırat'la Ümit'e de yirmi beşer liralık bynogame bakiye kodlarını vereceğiz abi. Hayırlı olsun diyelim bu arkadaşlara. Onun dışında bildiğiniz gibi her bin beğeniyi geçen video başına bir tane yirmi beş liralık bynogame bakiye kodu ekleyeceğiz. Ay sonunda yapacağımız çekiliş için. Videoyu beğenip bana destek olduğunuz sürece ben de elimden gelince sizlere destek olurum abi. Tekrardan katılan arkadaşlara hayırlı olsun. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kazananlara da hayırlı olsun diyorum. Sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.